Gönlüm geçmez güzelden.
Gönlüm geçmez güzelden.
Hadi gidelim dostlar. Buradan buradan he he dur bekle dur beni bekle. Hatırlıyorum gibi.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco.
Alo, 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 oyunu başlat, oyunu başlat, alo, oyunu başlat.
E S C çalışmıyor. Beyler. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Dur dur amına koyayım, dur dur.
Niye çağırdın aptal orospu seni? Salak seni, ne çağırıyorsun?
Atla atla.
Önüm çekti.
Oo! Ali nerede Ali? Ali! Ali nerede? Abi burası kötü ya. Devler emcüklüyor bizi ya.
Yo yo, burada dev yok. Amına koyayım.
Abi!
Ver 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 götüreyim onu da. Umarım patlamaz.
Bırakacağım.
Sana. Umarım patlamaz.
Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu lan? Oğlum iki dakika yalnız bıraktık.
Yere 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 yumurtayı bırakırken patladı amına koyayım. Umarım patlamaz.
Yalnız karlı hava. Devlerle savaşıyor. God damn it.
Hayır. Bunlar niye burada var ki amına koyayım? Bunlar niye bu haritada var amına koyayım?
Oh! Oh oh!
Bunun, bunun beyni de yetmez ki gemiyi kaldırmaya.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Beyni de yetmez ki kaldırmaya. Bak hala kameraya bakıyor.
Ay.
Bak bak beyinsiz amına koyayım.
Ya bu yarrak ölmüş. Nasıl kaldırıyoruz gemiyi? Tağanın amına koyayım.
Görüşürüz. Aa!